Ve bazen bir şeyi 100 vazifeyle tavzif etmesidir.
İnsanın dilinin kaç vazifesi var? Tad alır. Değil mi? Konuşur. Ağzın tükürüğünü sağa sola yayar, bilmem ne yapar. Gelen lokmayı arkaya atar. Bildiğimiz bilmediğimiz onlarca hikmeti var, vazifesi var. Abesiyet yok. Abesiyet yok. Yani senin bilmemen onun vazifesinin tam olmadığına delil olamaz. Şimdi daha yeni ilim inkişaf etti. İşte fizikte sürtünme kuvveti bilmem ne bilmem ne bir şeyler keşfedildi. Halbuki o kuşların kafa yapıları ta milyonlarca sene evvel öyle tasarlanmış, öyle yapılmış. Yani insanlar bugün biliyor diye o kuşun önceden bilinmeyen zamanda abes olması manasına gelmez. O zaman insanları derlerdi ki belki ya bu kuşun kafası niye böyle sivri bir şey olmuş? Halbuki böyle güzel olsaydı, böyle dolu olsaydı daha iyiydi. Ama bugün havayla sürtünme, bilmem ne, fizik bazı şeyler keşfetmiş. Eğer öyle olsaydı o kuş uçamazdı. Daha yeni keşfediliyor. İlim çok çok yeni şeyler keşfediyor. Halbuki önceden bunlar bilinmiyordu. Belki de lüzumsuz addediliyordu. Niye bu böyle? Şimdi mesela bir böceğe bakıyorsunuz, siyah böcekler. O mayısı o kadar mükemmel yuvarlak hale getiriliyor ki fabrikadan çıkan gülle gibi yapıyorlar. Aynen gülle gibi yapıyorlar. O kadar mükemmel bir cisim meydana getiriyor. Yuvarlak küre. Onu ileri götürürken de iki yandan iki kancası var. Böyle dayıyor. İğneden çok ince kancalar bir eksen meydana getiriyor. O eksen meydana geldikten sonra sürtünme katsayısı sıfır. Yani onun arkasından hiçbir şey değmese o öyle gider. Sürtünme katsayısını sıfırına indiriyor. Alttaki yerdeki sürtünme nokta. Küre çünkü nokta. Böyle dayıyor, eksen meydana getiriyor. Buradan da sürtünme yok. Sıfır. Hiçbir kuvvet sarf etmeden istediği kadar götürüyor onu.
Şimdi bunu bugün için ilim inkişaf etti, ha böyledir şöyledir diyoruz. 200 sene, 300 sene evvelki adam, 1000 sene evvelki adam ya bakıyor bakıyor, bu niye böyle oluyor yani? Bir burun yapsaydı ona dayasa götürseydi falan diye. O gün anlamayabilir ama hilkatta abesiyet yok. En mükemmel, en son şeklini verip yapıyor. Evet.
Fıtratta israf ve hilkatte abesiyet olmadığına delil, Sani Zülcelal'in her şeyin hilkatinde en kısa yolu ve en yakın ciheti ve en hafif sureti ve en güzel keyfiyeti ihtiyar ve intihap etmesidir. Ve bazen bir şeyi 100 vazifeyle tavzif etmesidir. Ve bir ince şeye 1000 meyve ve gayeleri takmasıdır. Ve bir ince şeye 1000 meyve ve gayeleri takmasıdır. Madem israf yok ve abesiyet olmaz, elbette saadet-i ebediye olacaktır. Madem israf yok ve abesiyet olmaz, elbette saadet-i ebediye olacaktır.
Bir böcekte, bir böceğin hilkatinde o kadar yüksek bir teknoloji ve hikmet ve abesiyetten uzak ve israftan uzak bir alem. Bu alemin tamamı nasıl israfa girer? Yani onun içindeki bir böcekte israfı önleyici bir hal var. İşte 100 tane kirpi var. Sen diyorsun ki bu kirpiler ne iş görüyor? Bizim bahçede onları çok seviyorum ben. Gece hususi onları seyretmeye çıkıyordum yani. Çok sevimli bir hayvan. Evet, dikenleri de pamuk gibidir onların. <laughs> Size rastlamasın. Neye yani ya? Bu neye? O mahluku Allah <laughs> neye yaratmış? O mahluk olmadığı zaman da oralara hep yılan basar. Veya daha bilmediğimiz nice haşeratları ortadan kaldırıyor. Şimdi bir mahlukun yaratılmasında israf olmaz, hikmete mugayir bir şey olmaz da, bütün bu mahlukatların üzerinde yaşadığı dünya böyle boşu boşuna yaratılmış olabilir mi?
Mahlukat adedince abesler meydana gelir. Eğer bu dünya boşuna yaratılmış olsa, bir küçük böcekte boşuna yaratılmış yokken, israf yokken, iktisat ve kanaat ve hikmet son derece müessir iken, şu koca dünyanın, şu koca alemin yaratılmasının abes, israf olması mümkün mü? O halde bu da bir neticede bir ebediyete gidecektir. Bu gösteriyor ki ahiret vardır. Bu gösteriyor ki bu dünyanın yaratılışında da bir israf yoktur. Evet.
Madem israf yok ve abesiyet olmaz, elbette saadet-i ebediye olacaktır. Çünkü dönmemek üzere adem her şeyi abes eder, her şey israf olur. Çünkü dönmemek üzere adem her şeyi abes eder, her şey israf olur. Umum fıtratta, ezcümle insanda, fenn-i menâfi'ul âzâ şehadetiyle sabit olan, fenn-i menâfi'ul âzâ şehadetiyle sabit olan adem-i israf gösteriyor ki, insanda olan hadsiz istidadat-ı maneviye ve nihayetsiz amal ve efkar ve müyulat dahi israf edilmeyecektir.
Muyulat, İnsanın hissiyatları, meyilleri, fikirleri, kanaatleri, niyetleri, her biri birer vücuttur. Bunlar israf edilmeyecek. Bunların değerleneceği bir alem gelecek. Onun için Hazreti Mevlana insan niyetten ibarettir. Gerisi kıl, et, bilme, kan diyor. Kıl, et, kandır. İnsan niyetten ibarettir. Vücut, çünkü vücut her bir şey bir alemin içerisinde bir vücut teşkil ediyor. Yani hayal alemin var. Eğer hayalin varsa, ona ait bir alem de varsa, o bir vücuttur. Sen kullanamıyorsan kabahat senindir. Onu o frekanslarda kullanabilen zevat vardır. Hayali senin elin gibi kullanan insanlar vardır. Çünkü o bir alemdir, mevcuttur yani. Şimdi bizim bu alemimiz nasıl mevcuttur? Burada böyle şöyle yapıyoruz. Hayal var. Ona ait bir alem de var.
Demek ki ondan istifade edememek bizim kusurumuz. Alem var çünkü. Şey de var, alet de var, alem de var. Kullanmak lazım geliyor. İnkişaf etmemiş adamlar kullanamıyor. İnkişaf etmişse kullanır. Evet.
Umum fıtratta, ezcümle insanda, fenn-i menâfiü'l-âzâ şehadetiyle sabit olan adem-i israf gösteriyor ki, insanda olan hadsiz istidadat-ı maneviye ve nihayetsiz a'mal ve efkar ve müyulat dahi israf edilmeyecektir. İnsanda olan hadsiz istidadat-ı maneviye ve nihayetsiz amal ve efkar ve müyulat dahi israf edilmeyecektir. Öyleyse insandaki o esaslı meyl-i tekemmül bir kemalin vücudunu gösterir ve o meyl-i saadet, saadet-i ebediyeye namzet olduğunu kat'i olarak ilan eder. Öyle olmazsa insanın mahiyeti hakikiyesini teşkil eden o esaslı maneviyat, o ulvi amal, hikmetli mevcudatın hilafına olarak israf ve abes olur, kurur, hebaen gider.